Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hilemi nasıl kurarız onu göstereceğim.
Benim burada
Oğlum bu çok güzel lan.
Hile kuracağız. Evet.
Benim burada bayağı bir adam var ya.
Evet. Hile kur.
Oğlum bak bak git valla kafayı yersin ha bıçağı.
Hilemi
Kimin?
kuracağız.
Benim.
Hangi? 2 numara senin mi?
Kuracağız.
Hı hı.
Kuracağız.
Oğlum harbi mi?
Kuracağız.
Harbi mi?
Geldim geldim geldim, 2 numara geldim.
Allah şunu. Şimdi girin gidin lan.
Önce
Yakarım ha.
Burada lan.
Yakarım. Bak burada.
şuradan çıkıyorum ve YouTube'a giriyorum.
Lan sikeyim, adam dediğim bunlar mı?
Cine var. Öl.
Sonra YouTube'a
Kanka canı yok. Canı yok.
upload bu.
Ha bir tane
Allah şunu.
Ben indirdiğim için göstereceğim.
yukarıya çıkalım.
Allah şunu.
Da
Ben yanmıyor la bu.
ne oluyor?
Gel lan buraya gel.
Bekle.
Gel. Lan bu ne?
Başka
Değer miydi lan bunlar? Kaçsak daha güzel.
Bekle, YouTube'u arka planını kapattım.
Beyler ben kaçıyorum. Kanka gel.
Tamam.
3 numara. Kaç kanka.
Şimdi şuradan
Lan bunlar bir şey. Ya.
attı ya.
Mermi yok.
Yeter.
Mermi. Mercimek bunlar peşimde.
Ha burada da sap var.
Makine daha çok mermi alacağım.
32 bite basacağız. Şimdi ben indirdiğim için siz indirirsiniz.
Arkamda bayağı bir
Anne avradını.
Tamamdır.
adam var. Lan öldüm.
Videonun sonuna geldik.
Canım neden bu kadar?
Eğer fazlası için abone ve like atmayı unutmayın.
Lan ölüyorum ölüyorum.